Bana niye soruyordu o zaman yakışıyor muyuz sence, olur mu olmaz mı? İşte sen sorsana bir Sibel'e.
Bırak ya.
Peki şimdi
Şeytanın avukatı sen de gelmişsin burada içeride casusluk yapıyorsun.
Ya sen ne saçmalıyorsun
hazır
Bırak ya.
Rabi, sen de Gökhan'la burada.
Abi adamların yaptıkları tespitler o kadar mantıklı ki.
Ya sen
Sen burada öyle bir şey konuşuyorsun ki Gamze.
de burada Gökhan'la popüler olmaya çalışan bir insansın.
O kadar belli ki avukatlık yaptın.
Gökhan'ı niye şu an yerin dibine sokuyorsun?
Ben mi popüler olmuyorum? Canım, ben ilk günden beri buradayım.
4 ay sevgili oldun sen bu adamla.
İlk günden beri buradayım.
O
Ölüyordun,
Bak benim
zamanlarda
bitiyordun.
sayemde bu adam iyi bir adam olabiliyordu. Ama şu an kötü bir adam.
vallahi biz o zamanlarda samimiyetsiz, bu ilişki hakkında samimiyetsiz yorumlarını yaptığımızda herkes bize kızıyordu.
Vallahi.
dur bakalım. Şimdi o zaman sizin o yorumlarınıza bakıp hatırlayalım. Neler yaşanmış Didem ve senin yorumların üzerine. Ve bugün acaba o yorumları haklı çıkaracak elimizde deliller var mı? Hadi inceleyelim.
Burada aynaya karşı dans ederken Gökhan'la bakışma diye bir şey çıkardılar. Hani biliyorsun orada bakmak yok.
Ama bir şey söyleyeceğim. Gerçekten o kadar birbirinizin bakış açısında oturuyorsunuz ki. Bir kere o niye orada oturuyor? Bu da bir soru işareti.
Onu bilmiyorum.
Orada iki adet büyük oturma grubu var. O gidip oranın en köşesinde oturuyor. Bu bir. İkincisi sen burada dans ediyorsun. Şurada o kadar alan var.
Ha, ama bak orada ayna var, tamam mı?
Öyle bir görünmüş ki yemin ederim izlerken gördüm.
Aynaya bakarak dans ediyorsun.
Ben farkında değildim. Ben senin burada hani Adnan'la dans ederken senin burada tek dans ettiğini gördüm.
Ben şok.
Ama Gökhan'ın orada oturduğunu görememiştim yani.
Onu ben dikkat etmedim. Şöyle ayna var. Aynaya bakarak dans. Ben çok seviyorum ben. Aynaya bakarak dans edeyim falan.
Adam Rabia ile konuşuyor ama elinde kahve bir taraftan bakıyor falan. Hani ya erkek güzel, ya ben bile kadın halimle güzel bir kadın dans ederken bakarım. Yani bir erkeğin bakması da çok normal bir durum. Hayır bir göz gözüken bir şey ne bileyim o an böyle.
Yok. Yok yok.
Bir de şey mesela geçen de öyle oldu. Ünal seni dansa kaldırdı. Gökhan şurada kapıya dikildi. Sen adamın elini bıraktın dansı geçtin şuraya oturdun.
Sibel sen her gelene kahve yapıyorsun da bana hala kahve yapmadın. Rica etsem bir kahve yapar mısın?
Ay, hatta yapmadım halde yapmış onu.
Aynen bana bir kere yapacaktın, yapmadın, ben yaptım. Bir tane kahve yapar mısın rica etsem? Sağ ol, teşekkürler. Çok iyi kalpli bir kız ya.
Rica ederim.
Yemin ediyorum var ya. Melaike, melaike.
Allah razı olsun.
Sen insan değilsin.
Allah razı olsun.
Ya.
Vallahi tebrik
Ay onu ayıklasaydın ya tek tek.
Elim pis de şey.
Allah Allah, benim dışında bu evde nar ayıklayan birini görmek ne mutlu.
Anladın mı? Orada oturup konuşmasının sebebi hiçbiri değil. Ona şov yapıyor.
Didem, kaşıkla yapsaydın ya, ayıklasaydın ya kaşıkla.
Hı?
Krem şanti yapayım ben
Uğraşmayı seviyoruz.
Ben böyle beni
Gerçekten.
Yapma ya, diyete başlıyorum.
uğraştırsın çünkü benim
Nereye?
Daha başlamadık, yarın tartılacağız.
Of. Bak şimdi izle.
Narın yanına krem şanti yapmayalım mı?
Ha?
Krem şanti.
Aa, Gökhan çok maharetlidir mutfakta kızlar. Sanki.
Ne?
Ben başka bir şey şey yaptım, gördüm.
Nerede?
Analiz ettim.
Nasıl yani?
Bugün.
Ne?
Ama söylemem doğru olur mu onu bilmiyorum.
Ünal başkasından mı? Ne? Ünal başkasından mı?
Ünal değil.
Ben mi? Kim?
Bir şey hissettim ama bilmiyorum ne durumda. Yani demem doğru olur mu?
Ne hissettin Didem?
Gökhan.
Ha.
Burada oturuyorsunuz ya, konuşuyorsunuz.
Evet.
Burada mesela Gökhan ilgi çekmeyi sever. Ağzı güzel laf yapar, tamam mı?
Hı hı.
Ama hani gerektiği zaman bunu yapar. Mesela sen şurada oturuyorsun. Burada bir şey konuşuyor Öykü ama aslında sana böyle şey yapıyor. Anladın mı?
Ne yapıyor?
Bütün şey sensin, dikkat yeri.
Yok artık.
Sana kendini ifade etmek için böyle burada bir takım hareketler, şeyler yapıyor.
Yok artık, yok be, yok be.
Orada gittiniz, milkshake yaptı, etti falan.
Hı hı.
Sen gittin, ona kahve yapacaktın. Sen kalkıp gidince o bozuldu biraz. Onu hissettim.
Nasıl?
Ünal çağırdı ya, buraya geldi, oturdunuz. Bundan önce dedi işte kahve yapacaktı bana. Gitti dedi. Yapmadı gitti dedi.
Allah Allah.
Aynen. O çocuk da sen orada mutfakta çalışırken o da hemen, aa ben de size milkshake yapayım bari o zaman dedi.
Kahve yaptım ben ama.
Sanki böyle iletişim kurmaya çalışıyor seninle, anladın mı? Mutfakta vakit geçirmek istedi seninle.
Gökhan mı?
Aynen ben öyle gördüm. Biz orada otururken orada her şeyi o kadar net görüyorsun ki.
Ya Gökhan'la bizim şey kafa yapımız uyuyor ya. Belki sohbet etmek istemiştir. Hani mesela hani ben bile bazen sohbet etmek istiyorum. Hani oturum konuşayım, dertleşeyim, duygu, anlatayım ben de bu evde yaşadıklarımı ama artık biz Gökhan'la yan yana gelemiyoruz evde.
Hı hı.
Çünkü öyle bir algı yaratıldı ki yanlış anlaşılma olayı. Gökhan belki benimle bu yüzden hani sohbet etmek istemiştir. Bir arkadaş hani.
Ben öyle hissettim. Senin açından anlamıyorum. Onun açısından öyle bir, bilmiyorum, his. Bilemem tabii ne olur ama sonuç olarak o şu an birisiyle bir yolda değil. Sen de henüz Ünal'la birbirinizi tanıyorsunuz diyelim. Bir şey de değilsiniz yani. Ben sadece gördüğüm bir şey var. Uzaktan gözlemlediğim, onu paylaşmak istedim o kadar.
Sen yeter ki sen kısmetse olur. Düşlerin seni bulur. Sen yeter ki sen kısmetse olur. Kısmetse olur. Aşkı bulmak.